Arkadaşlar, bugün Titan kameraman, yani normal Titan kameraman değil, upgraded Titan kameramanı yapacağız. Gördüğünüz gibi ilk önce şunu takalım. Şimdi diğer kolunu takalım. Şöyle şunu da yapalım şöyle. Şunu aşağı indirelim, durun. Titan kameramanın upgrade'lenmiş haline, yani güçlendirilmiş. Şimdi Titan kameramanın elini çekicini koyalım. Şimdi onun roket atarını koyalım. Roketini koyalım. Bir de şöyle olsun. Roket atarını da koyduk. Geriye Titan kameramanın kafası mı kaldı sizce? Evet diye bağıranlar yanlış cevapladı. Geriye omuz kameraları da kaldı. Yok, koresi de kaldı ve Titan kameramanın kafası da kaldı. Bakın, Titan kameramanın güçlendirilmiş halini tamamladık mı? Evet. Evet arkadaşlar, tamamladık. Gördüğünüz gibi Titan kameramanın geliştirdik. Bakın şöyle yukarıdan göstereyim. Herkese bay bay.